Merhaba, bugün sen Minecraft PS4'te Hardcore Survival serimizin yanılmıyorsam 22. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bir yorum hatırlıyorsanız 3. kez madende element avına çıkmıştı. Bu bölümde gösterecek arkadaşlar. Minecraft PS4'te Hardcore Survival gelmişsiniz. Önceki Hardcore Survival'ı tavsiye izleyin arkadaşlar. Bu bölümde gene arkadaşlar madene devam edeceğiz. Yalnız şu atlar ne yapıyor? Şu atlar diyeceğim. Aa, lamalar burada duruyor. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. Lamalar çok tatlı ya, bakın lamalara bakın, lamalara bakın, lamalar çok tatlı. Şimdi ahoa yapıyor böyle, böyle. Şimdi biz en son arkadaşlar hatırlarsanız madende işlerimize devam ediyorduk. Hemen şuradan meşalemizi alalım, devam edelim o bölümden. Bizim demirimizde 2 tane kalmış. Bunları nasıl yapabiliriz? Bizde demir külçesi var mıydı bizde ya? Önce ona bakalım. Demir külçemiz var mıydı? Şuna bakalım. Demir külçemiz tüf yok. Demir külçemiz yoktu, yok yok. Demir külçesi yok. O zaman ne yapabiliriz? Ya bir altından yapmayı denesek olur mu ya? Altından şey yapalım. Altından kazma yapalım. Bir dakika. Nerede çubuk? Bizim çubuklar nerede? Bir dakika, çubuklar. Ha, şu çubuklar şurada. Ben en şu şeyi taş kazmamızı atalım. Bakayım başka altınımız var mıydı? Yoktu. Tamam. Hemen şimdi gidelim crafting table'ımıza. Evet, buradan taş kazmamızı yapalım. Aynen. Taş kazmamızı yaptık abi. Şimdi şunu hemen koy. Bunu da hemen koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi artık altın kazmayla madenimizi kazabileceğiz. Evet. Şimdi hemen gidelim. Aa, şurada bir domuz var. Onu önce bir alalım. Gel bakayım sen baya. Heh. Tamam. Şimdi artık gidebiliriz arkadaşlar madenimize. Altın kazmayla maden kazacağız arkadaşlar. Hemen gidelim şimdi. Hatırlarsanız bir önceki bölümde de burayı düzlemiştik. Hatırlarsanız. Artık bir element bulmak istiyorum arkadaşlar. Yani kaç bölümde, yani 3 bölümde ya da 3 bölüm değil de 4 bölüm, 3 bölüm mü artık o bölümde artık element bulmak istiyorum ya. Bakın burayı nasıl güzel yapmış mıyım arkadaşlar? Gerçekten çok güzel yaptım.
Ya adeta labirent gibi oldu. Şuraya bir tane daha meşale koyalım. Hı. Gidelim şimdi. Kaldığımız yerden buradan devam edelim. Böyle gene bir meşale koyalım. Tamam. Şimdi artık devam edebiliriz. O altın kazma olduğu için bayağı hızlı kırılıyor. Demirle kızınca biraz şey oluyor yani, yavaş yavaş oluyor. Ama altın kazmaya çok hızlı kazabiliyoruz. Ya o altın kazmaya hızlı kırınca da şey kırılıyor. O zaman gidelim arkadaşlar eve. Bizim o taş kazmayı alalım. Yaptığımız taş kazmayı. Çok hızlı kırılıyor bu da altın kazmayla. O nasıl yürüdüğüme bakın, çok güzel ya. Şöyle bir de aynen. Şöyle FPS modunda daha güzel oluyor böyle. Şimdi gidelim hemen evimize. Örümcek sesleri duyuyorum bu arada. Canavar sesleri. Abi bu arada yağmur başlamış. Hemen şuradan hava durumuna açık yapalım. Lamalar ne yapıyorsunuz? Hemen şuradan gidelim arkadaşlar. Evet, şuradan demir kazmamızı artık alalım. Yalnız şu taşlardan da şey yapabiliyor muyuz? Alet. Bir bakalım.
Ha, taşlardan taş baz. Aa, şu taşlardan da arkadaşlar şey yapabiliyoruz. Alet yapabiliyoruz. Hatta bir dakika, onlardan ne çıkıyor? Bunu yapınca da. Aa, cillalı derin taş da yapabiliyoruz bunlarla. Kırık derin taş yapabiliyoruz. O merdiven falan, duvar falan. Oo, çok iyi. Bunu yapabiliyoruz. Yalnız kapıyı kapatalım da gece oluyor. Biz de hemen şey yapmayalım. Bir dakika. Bunlardan da açıkçası şey yapabiliyoruz. Şimdi bir dakika. Sandığımız bayağı dolduğu için şimdi hemen ben bir şey yapacağım. Bunları kaldır. Dur bakalım şimdi canavarlar var mı? Ona göre bakalım. Madene geçmeden önce. Canavarlar gelsin bir. Evet, canavarların bir tanesi göründü. Skeleton gördüm ben orada. Ve örümcek gördüm. Bize yaklaşan yok değil mi şu an? Aynen, yaklaşan yok. Ama ileride creeper var. Ya hayır, sizi buraya getirttim ya. Bir dakika durun. Hemen gidiyorsunuz buradan. Hadi. Hadi. Hadi buradan gidiyorsunuz hadi. Evimden çıkın. Lama sen de çık buradan. Hadi. Lama çık. Çıkın buradan. Gittim size. Evime girmeyin. Size aslında bir sığınak yapsam mı ya? Creeper. Geçen bölüm seninle kapışmıştık. Hadi gel. Gel buraya. Gel buraya. Hah. Güzel. Skeleton. Hadi bir seyirde senle kapışalım. Gel. Aa, güzel. Yapıştırdım onu. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl öldürdüm? Şimdi gidelim bakalım. Şu domuzları da öldürelim bence. Bir dakika, şimdi yemeğimiz var mıydı? Hı. Şöyle bir dakika. Şöyle. Heh, tamam şöyle. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Tamam. Şimdi hemen evimize gidelim. O da ağacımız bayağı büyüdü ya. Yani bunlar böyle kaldı ama.
Atımız da burada kaldı. Aa, şuraya bir tane daha bir şey ya. Ne koysak? Şuraya bir tane daha bir şey koyabiliriz aslında. Hadi kapat. Heh, tamam. Şimdi kemik, he evet kemik. Onu koyamıyorum. Oklarda 4 tane var. Yok, bunu da koyamıyorum. Şimdi artık madene gidelim ya. Çok sıkıldım. Abi bir tane daha. Dur bir dakika, bir tane daha kazma yapalım. Hemen şuradan. Hı. Nerede çubuklar? Çubuklar burada. Bir tane daha taş kazma yapalım. Tamam. Ki o da yedek olsun. Yedek olarak. Tamam, şimdi gidebiliriz arkadaşlar artık. Hatta şu kazmayı şöyle şuraya koyalım ki lazım olur. Ha yapıyor böyle. Şimdi gidelim hemen. Hemen. Altın kazmayla yani çok hızlı kazılıyor da hemen bitiyor arkadaşlar altın kazmayla. Ha, niyeyse zıpladım. Ay eyvah, bir dakika. Hemen açık yap hava durumunu. Ha, ne var? Havayı kazamıyorum galiba. Aynen. Evet, artık devam edebiliriz. Şimdi bir dakika, şuraya meşale hemen koyalım.
Ah, oyun bug'a girdi. Yani şöyle bir meşale daha koyalım ya, çok karanlık. Abi böyle devam ediyoruz ama yine de şimdi şuraya bir tane daha koyacağım. Dur, şundan değil.
Ya gene bitti. Dur. Şurada hemen şunu koy. Aynen. Ya yanlış şeye koydum, bir dakika. Tamam. Ben şu ileriye bakmak istiyorum ben, ne var? Baya bu evi labirent falan yaptık ya. Yine değiş değiş sesler geliyor. Şurada bir şey vardı. Oyun gene bug'a girdi ya. Ya çok açım ya. Aha! Bir şey gördüm orada. Oo abi çok iyi. Buradan lav fışkırıyor. Bir dakika dur. Şöyle bir merdivene çıkayım. Oo abi. Bu ne böyle? Aa zombi var, bir dakika. Seni öldürmeye geliyorum. Öldün. Aha. Demir külçesi buldum.
Bir dakika. Sakin. Gel bakayım sen baya. Ya öleceğim. Ya öldüm. Ah, neyse ki buraya doğrulttu. Ama benim şeyim kırıldı. Ama güzel güzel, orada bir güzel bir yer bulduk ya. Hakikaten çok değişik bir yer bulduk. Yalnız gece oluyor. Hemen şöyle. Gece oluyor değil. Uyuyalım. Evet. Şimdi oraya ben o yeri bir daha etmek istiyorum. Aynen. Bir daha yere gitmek istiyorum. O yeri bir daha gideceğim. Bu sefer sizi alacağım ya. Vallahi bu sefer sizi alacağım. Yağdırıyorum. Demir kütlesi olduğu yerde. Heh. Ha işte o taraftaydı. Aman şimdi. Aha! Ana! Bu ne böyle? Bu neydi? Anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Aa, redstone. Yalnız bunu kırmak zor ya. Bir tane daha. Oo, bir sürü redstone buldum. Ya şunlar ne ya? Onların içindeki şeyler ne? Aa! Demir. Onu kıramayacağım galiba. Oo, burada bir sürü şey var. Ha, onu lavaş al. Oo abi çok güzel bir yer keşfettik. Gerçekten inanılmaz güzel ya. Ha, skeleton. Sen kime şekil yapıyorsun he? Sen kime şekil yapıyorsun? Bana değil mi az önce vurdun değil mi? Bana değil mi az önce vurdun? Ha, öldürdüm seni.
Oo abi. Tamam. Şimdi burada çok dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Nerede o skeleton? Ana Enderman burada. Enderman burada. Enderman. Aa, Enderman beni öldürdü. Enderman beni öldürdü. Abi çok güzel bir yer keşfettim ya. Ama Enderman beni öldürdü. Neyse arkadaşlar, bu bölümde kalalım. Daha fazla Minecraft PS4 Hardcore Survival size görecek. Hardcore Survival videosu tavsiye izleyin arkadaşlar. Kamera sürekli Hardcore Survival bölümünde görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde oraya o madende devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
PlayStation.